Motosiklet kimilerine göre tutku, kimilerine göre de yaşamın her alanında gerekli, pratik ve kullanışlı bir ulaşım aracı. İstanbul'da köprü geçiş ücretlerine zam tartışmaları sürerken motosikletçiler köprüden ucuza geçmenin yöntemini çoktan buldu. Araçlarını kamyonlara yüklemek.
Motosiklet kullanıcıları köprü geçişlerinde adalet istiyor.
üç tonluk bir kamyonla doksan kiloluk bir motosiklet aynı ücreti ödemek zorunda. E, bu adil değil.
Birinci sınıf araç statüsünü alıyorlar. Otomobil statüsünde üç milyon ödüyoruz şu anda yeni e, zamdan sonra. Bence çok yüksek bir rakam bu motosiklet için.
Ne trafiğe e, bir zararım var, tam tersine katkım var çözüm olsun diye. E, yer kaplamıyor, park sorunum yok. Ama otomobillerle aynı parayı ödemek çok e, endişe verici bir durum benim için. E,
Ne yapılmasını
Avrupa'da bedava, birçok ülkede bedava. Bizde hiç olmazsa yarısı, hiç olmazsa dörtte biri olsun, aynı olmasın istiyoruz.
Ucuz geçmenin yöntemini bulduk. üç milyon veriyoruz kamyona. Arkada da dört tane motosiklet. Sonunda ben de ucuza geçebiliyorum.